Niye yirmiden hemen vazgeçiyoruz ki? O kadar bize kuantumlar çıkarttı silahlarımıza. Açalım lan. Açalım lan. Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün yeni bir fırsat sandığı gelmiş. Lokum fırsat sandığı. Bu lokum fırsat sandığını alacağız, satın alacağız. İçerisinde toplamda dört adet kuantum, ikisi ayrı ayrı e, kuantum garantili deste ve destansı kuantum susturucu garantili deste derken zaten kitap okuyor gibi hissettim kendimi. O kadar uzun ismi var ki, uzun ismi olduğu kadar inşallah e, şekli de güzel olur. Güzel bir silahımıza çıkar kuantumlar. Evet. Bu videomuzda bu lokum fırsat sandığını satın alacağız. Alalım. Bu arada bu Z A nereden geldi? Ben Z A yüklemedim. Ee, Zula yayın şenliğinden geldi bu. altı K altı K Z A verdi bana Zula yayınıma gelip. Onlara öncelikle teşekkür ediyorum ee, bu ince davranışlarından dolayı. Oo, yüz elli K Z A demeyeceğim. altı K Z A ama altı K Z A'ya da dört adet kuantumumuz olmuş oldu. Evet, şimdi şöyle bir bakıyoruz. Kasalara da bakalım şöyle bir. Tamam. Önce ne yapalım? Önce sunucu yirmideydim ben. yirmide satın aldım. Sunucu yirmide bir açalım. Sunucu yirmi biliyorsunuz ki A U K A üçü Quantum çıkardığım sunucu bu. Sadece kendi e, silahıma değil, aynı zamanda kuzenin e, A U K A üçüne de bu sunucudan çıkardım. Şöyle açtım, tamam mı? Açtım, bir baktım. A U K A üç Quantum. O. O. O ne? A U K A üç Quantum falan, böyle sevindik işte. Ama gerçekten de o zaman olmayınca e, kıymetli oluyor. Şimdi yükleniyor diyor. Ne yükleniyor abi? Kuantumumuzu mu yiyeceksin Zula? Aç hadi. Yükleniyor dedi. Hadi yüklen. Neyi yüklüyorsun? Hadi ya. Daha ilk destemizi açacağız. Bakın daha ilk yükleniyor da kaldı. Aha. Yemez inşallah. Ne oluyor lan? Oyun, oyuna bir şeyler oldu. O. Oyuna bir şeyler oldu lan. Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnternet gitmiş bu arada. İnternet gittiği için böyle bir sorunla karşılaştık, yükleniyor diye. Nedense yani internetin bütün ışıkları yanmasına rağmen ee, bilgisayarla ilgili bir şey oldu. Bilgisayarda orada ağ bağlantısı bağlı değil falan filan. Neyse, geçelim bu işleri.
Bu arada Zula severler, destek için like atmayı unutmayalım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şöyle yüklü yüklü like'larınızı atarsanız sevinirim. Yorumlarınızda da düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Evet. Hemen geçelim sunucu yirmiye bakalım destemizi açmış mı? He, açmamış, iyi bari. O yüzden biz açalım, hemen açalım. Ne, ne geliyordu? Şimdi Avukavuç Markoç. Oo! M dört A bir kuantum gümüş susturucu. Ya böyle bir tepki verilebilir mi kardeşim ya? Böyle bir tepki verilebilir mi? Ben de vardı zaten bu. Ben de vardı. Ben de vardı. Açmayacağım hemen. Seni açmayacağım. Şunu aç. Geçsin bu. Sunucu yirmi dedik. Uğurlu dedik. O dedik. Bu dedik. iki bin yirmi kasasını açalım. Süper X P. Evet güzel. O bin materyal. İyi kardeşim, teşekkürler. X P kasası. Bundan da bu arada bir şey, kuantum garanti deste çıkıyor. Örneğin bakın izleyin, yirmi beş K Z P. yirmi beş K Z P daha. üç adet ekstra kasası. İyi güzel. Sınırsız makineden sınırsız çıkıyormuş. Burada hepimiz güleriz. Şunları bir açalım. Ben gül-, gülmek değil sevinirim ya. Böyle havalara uçarım. Havalara havalara. yedi günlük Huntsman. Benim bu tarz videolarımı, e, izleyenler bilir. Şu Huntsman'dan çektiğimi başkası çekmemiştir ya. Hep Huntsman. Ne Huntsman? Ne? Huntsman? Huntsman. He, Martin Balbo hep Huntsman çıkartıyor mu? Diyenler, görenler, bilenler, izleyenler olabilir. Platin aç bakalım, bunları da aç. Güzel. Deste verdi. Bir dünya deste verdi. Şimdi bakın. Böyle geçiyorsunuz. Bunun taktiği çok önemli bak. Bunun taktiği çok önemli. Bak. Hiçbir şey yok. O piti piti kanameni sepeti dedin, açtın. Evet, geliyor mu? Gelsin. Gelsin mi? Galil. Galile çıktı lan. Oh. Galile destansı. Kuantum susturucu garantili desti çıktı ya. İnanılmaz. Ne o susturucu? Aç bunu. Aç bunu. O bir destansı da. Neler oluyor lan? What? Fatih'e lazer. Yani çok ihtiyacım vardı ya. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Çok ihtiyacım vardı. Bu sunucu yirmi bize vermeyecekse biz bu sunucu yirmiden gidelim. Bu arada Fenerbahçe desenin değişik bir versiyonu çıktı. Var mıydı bilmiyorum. İki tane kuantumumuz kaldı. Evet. İki tane kuantum kaldı. Onu da Onları da açayım yirmide. Niye yirmiden hemen vazgeçiyoruz ki? O kadar bize kuantumlar çıkarttı silahlarımıza. Açalım lan. Açalım lan. Açalım lan. L on bir beş A üç. Ya kardeşim kar doksan sekiz istiyoruz biz. Kar doksan sekiz bunda da çıkmazsa yuh diyeceğim ya. Devinin nalı. Son abi son. Güçlerimizi birleştirelim öncelikle. Güçlerimizi bir birleştirelim. Hmm. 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 Kar doksan sekiz, Kar doksan sekiz, Kar doksan sekiz, Kar doksan sekiz, Kar doksan sekiz. Ooo, çıktı işte be, çıktı sonunda lan. Çıldırıyorum lan, neler oluyor lan. Oo, hem de grafiti susturucu be. Kar doksan sekiz be. Sonunda be çıktı lan. Sonuncu destede çıktı ya. Sonunda ya. Sonunda çıktı. Bende de Kar doksan sekiz var. Şimdi beni izleyin Martin Balbo'yu. Rekabette neler yapacağız neler. Videoları kaçırmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şöyle yüklü yüklü like tuşuna tıklamayı unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.